Bu bilgilere göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Yunanlar on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İngilizlerin desteğiyle İzmir'e asker çıkarmış ve İzmir'i işgal etmişlerdir. Bu işgalin sonucunda Yunanlar ve İzmir'de yaşayan Rumlar şehri yağmalamış ve katliamlarda bulunmuşlardır. İşgallere karşı Türk halkı tarafından silahlı direniş başlatılmış ve Reddi İlhak Cemiyeti kurulmuştur. Anadolu'nun farklı bölgelerinde İzmir'in işgalini protesto için mitingler düzenlenmiştir. Evet, birinci öncül diyor ki Yunanların Avrupalı devletlerden destek aldığı. Yukarıda ne diyor? Yunanlar İngilizlerin desteğiyle İzmir'e asker çıkarmıştır diyor. Bu nedenle birinci öncüle ulaşılabilir. İkinci öncül, Türk halkının bağımsızlığına düşkün olduğu. Ne diyor? İşgallere karşı Türk halkı tarafından silahlı direniş başlatılmış, Reddi İlhak Cemiyeti kurulmuştur diyor. Dolayısıyla ikinci öncüle de ulaşılabilir. Üçüncü öncül, halkın işgallere karşı bilinçlendirilmek istendiği mitingler düzenlenmesi. Buradan ulaşılabilir üçüncü öncüle de. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı tüm öncüllerin bulunduğu E seçeneği oluyor.
Aşağıda milli cemiyetlerden bazıları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre söz edilen cemiyetlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti, Karadeniz bölgesinde faaliyet gösteren Pontusçu Rumlara karşı kurulmuştur. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Doğu Trakya'nın Yunanlara verilmesini engellemek için kurulmuştur. Kilikyalılar Cemiyeti, Adana ve çevresini Fransız ve Ermeni işgallerine karşı korumak amacıyla kurulmuştur. Evet, birinci öncül diyor ki İstanbul hükümetinden destek almışlardır. Bu cemiyetler Türk halkının Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası başlayan işgallere bir tepki niteliğinde ortaya çıkardıkları cemiyetlerdir. İstanbul hükümetinden de destek almamışlardır. Ki verilen bilgilerde buna dair de bir bilgi bulunmamaktadır. Bu nedenle birinci öncüle ulaşılamaz. İkinci öncül, bölgesel faaliyetlerde bulunmuşlardır. Doğru. Ne diyor? Trabzon diyor. Trakya diyor, değil mi? Adana ve çevresi diyor. Gerçekten de cemiyetler bölgesel faaliyetlerde bulunmuşlardır. Bu nedenle ikinci öncüle ulaşılabilir. Üçüncü öncül, halkı bilinçlendirmek için kongreler düzenlemişlerdir. Evet, yukarıda kongre düzenlediklerine dair bir bilgi verilmemiş. Bunu yapanlar var. Halkı bilinçlendirmek için mesela Erzurum Kongresi'nin toplanışında etkili olan cemiyetler var. Ancak yukarıda buna dair bir bilgi verilmediği için söz edilen cemiyetlerle ilgili olanı sorduğu için soruda da üçüncü öncüle de ulaşılamıyor. Yani ikinci öncül doğru olduğu için sorumuzun da doğru cevabı A seçeneği oluyor.
Bu bilgilere göre İzmir Reddi İlhak Cemiyeti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? İzmir Reddi İlhak Cemiyeti, İzmir Müdafaa-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti ile birleşerek bölgenin Türklüğünü göstermeye çalışmış ve İzmir'i Yunan işgaline karşı savunmuştur. Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinin toplanmasında etkili olmuştur. A seçeneğine bakıldığında yeni bir devlet kurmak istenmiştir. Yukarıda verilen bilgilerde İzmir Reddi İlhak Cemiyeti'nin yeni bir devlet kurmak istediğine dair bir bilgi bulunmamaktadır. B seçeneği silahlı direniş birlikleri kurmuştur. Yukarıda herhangi bir Kuvayi Milliye'den, silahlı direniş birliklerinden söz edilmemektedir. C seçeneği manda ve himaye düşüncesini savunmuştur. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti İzmir bölgesini kurtarmak amacıyla kurulmuş, manda ve himaye düşüncesine sahip olmamıştır. Buna dair verilen paragrafta bir bilgi de bulunmamaktadır. D seçeneği kendi bölgesini savunmak amacıyla kurulmuştur. Evet, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti ne yapmış? İzmir'i Yunan işgaline karşı savunmuş. Dolayısıyla kendi bölgesini savunmak amacıyla kurulmuş. Sorunun doğru cevabı D seçeneği. E seçeneği öncelikle basın yayın yolu ile mücadele etmiştir. Yukarıda mücadelesinde yöntem olarak ne seçtiğine dair bir bilgi bulunmamaktadır. Bu bilgilere göre azınlık cemiyetlerinin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında işgallerin başlaması üzerine Anadolu'daki Rum, Ermeni ve Yahudi azınlıklar tarafından farklı amaçlar taşıyan cemiyetler kurulmuştur. Anadolu'daki azınlıkların cemiyetler kurmalarında etkili olan nedenler şunlardır: İtilaf devletlerinin işgallerini kolaylaştırmak, İtilaf devletleri tarafından kışkırtılmaları ve desteklenmeleri, Osmanlı topraklarını parçalamak ve Anadolu'da bağımsız devletler kurmak. A seçeneği diyor ki, azınlık cemiyetleri milli mücadeleyi örgütlemek istemiştir diyor. Milli mücadeleyi örgütlemek olumlu bir cümle. Ancak yukarıda azınlık cemiyetlerinin kurulmalarında etkili olan nedenlerin bakıldığı zaman hepsi olumsuz. Bu nedenle A seçeneğine ulaşılamıyor. B seçeneği işgal güçlerini belli bir süre oyalamak. Azınlıklar tarafından kurulan cemiyetler zaten işgalci devletlerle de işbirliği içerisindeler. Dolayısıyla B seçeneğine de ulaşılamaz. C seçeneği Osmanlı halkında milli bilinci uyandırmak. Hayır, burada tamamen Osmanlı'yı parçalamak istiyorlar. Bu nedenle C seçeneğine de ulaşılamaz.
Türk halkını kültürel alanda desteklemek, azınlık cemiyetleri olumsuz, aleyhine çalışmış Osmanlı Devleti'nin kültürel alanda Türk halkını desteklemek gibi bir düşüncesi olamaz ki yukarıda buna dair bir bilgi de bulunmamakta. Sorunun doğru cevabı Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozmak olmalı. Çünkü ne yapmaya çalışıyorlarmış? İtilaf devletlerinin işgallerini kolaylaştırmaya çalışıyorlar. İtilaf devletleri tarafından destekleniyorlar. Osmanlı topraklarını parçalamak ve Anadolu'da bağımsız devletler kurmak istiyorlar. Demek ki Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğüne zarar vermeyi amaçlamışlar. Alınan bu kararlara göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şark vilayetlerinin Ermenistan'a verilmesini engellemek amacıyla kurulan Şark Vilayetleri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, Doğu Anadolu'nun tarihi ve kültürü ile Türk ülkesinin ayrılmaz bir parçası olduğunu savunmuş ve şu kararları almıştır. Bölgedeki Müslüman Türk nüfus hiçbir suretle göç etmeyecektir. Derhal dini, ekonomik, sosyal ve ilmi alanda örgütlenmeye gidilecektir. Doğu illerinin saldırıya uğraması durumunda silahlı savunma yapılacaktır. Evet, bu kararlara bakılarak nelere ulaşılabilir bakalım. Birinci öncül diyor ki, bölgedeki Türk nüfusunu azınlıklara oranla her yönden güçlü tutmak amaçlanmıştır. Nereden biliyoruz bunu? Bölgedeki Müslüman Türk nüfus hiçbir suretle göç etmeyecektir denmiş de oradan biliyoruz. Birinci öncüle ulaşılabilir. İkinci öncül Türk halkı bağımsızlığına önem vermiştir. Evet, ne diyor? Doğu illerinin saldırıya uğraması durumunda silahlı savunma yapılacaktır diyor. İkinci öncüle de ulaşılabilir. Türk halkı azınlıkların çalışma ve isteklerine karşı çıkmıştır. Evet, burada ne diyor? Yapılan, verilen kararlarla, alınan kararlarla Doğu Anadolu'nun tarihi ve kültürüyle Türk ülkesinin ayrılmaz bir parçası olduğu savunulmuş ve alınan kararlar arasında da her türlü alanda örgütlenmeye gidilecektir denmiş. Dolayısıyla azınlıklara karşı çıkılmış. Üçüncü öncüle de ulaşılabilir. Sorunun doğru cevabı tüm öncülerin bulunduğu E seçeneğidir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in Anadolu'ya geçerken dokuzuncu Ordu Müfettişi sıfatıyla resmi görevleri şunlardır. Görev bölgesindeki asayiş ve güvenliği sağlamak, halkın elindeki silah ve cephaneyi toplamak ve koruma altına almak, halka silah dağıtan kuruluşların faaliyetlerini engellemektir. Mustafa Kemal'in Samsun'a indikten sonra yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Damat Ferit Paşa hükümetine gönderdiği bir raporda İzmir'in Yunanlar tarafından haksız biçimde işgal edildiğini, bölgedeki asayiş sorunlarının Rumların emellerinden kaynaklandığını bildirmiştir.
Evet, ne söylenebilir? A seçeneğine bakalım. Temsil heyetinin siyasi başarı elde ettiğine, şu olayların anlatıldığı dönem dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Mustafa Kemal'in Samsun'a gönderildiği dönem henüz temsil heyetinin kurulduğu bir dönem değil. Temsil heyeti ilk kez Amasya Genelgesi'nde kurulmalı denilen, Erzurum Kongresi'nde Doğu için kurulan, Sivas Kongresi'nde tüm yurdu kapsar hale getiren, getirilen bir heyet. Dolayısıyla verilen bilgiyle ilişkilendirilemez. A seçeneğine de ulaşılamaz. B seçeneği Mustafa Kemal'in resmi görevinin dışına çıktığına, evet normalde görevi neymiş? Bölgesindeki asayiş ve güvenliği sağlamak, halkın elindeki silah ve cephaneyi toplamak, halka silah dağıtan kuruluşlarında faaliyetlerini engellemekmiş. Ancak burada yazdığı raporda ne yapmış Mustafa Kemal? İzmir'in Yunanlar tarafından haksız biçimde işgal edildiğini söylemiş. Bölgedeki asayiş sorunlarının da Rumların emellerinden kaynaklandığını bildirmiş. Yani yapması gerekeni yapmayıp tam tersine ne yapmış İstanbul hükümetine gönderdiği raporla? Bakın burada aslında Türkler haklı, Yunanlılar haksız demiş. Yani resmi görevinin dışına çıkmış. Bu nedenle sorunun doğru cevabı B seçeneği. C'de diyor ki direniş birlikleri sayesinde İzmir'in işgalinin önlendiğine, İzmir zaten on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda işgal edildi. Dolayısıyla C seçeneğine de ulaşılamaz. D seçeneği Rumların bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'den çekilmek zorunda kaldığına, hayır, kurtuluş mücadelesinin ardından bin dokuz yüz yirmi ikinin sonlarında bin dokuz yüz yirmi üçte tamamen o topraklar boşaltılacak, İzmir'den çekilmek zorunda kalacaklar. Dolayısıyla D seçeneğine de ulaşılamaz. Mustafa Kemal'in Samsun bölgesindeki karışıklığı giderdiğine, yukarıda giderip gidermediğine dair bir bilgi verilmemiş. Sadece Mustafa Kemal'in görevi neydi, oysa kendisi ne yaptı, buna dair bir bilgi verilmiş. Bu nedenle E seçeneğine de ulaşılamamakta. Buna göre Mustafa Kemal mitingler yapılmasını istemekle aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? Mustafa Kemal Havza Genelgesi aracılığıyla vatanın bütünlüğünü korumak ve Samsun'da yakılan bağımsızlık ateşini bütün yurda yaymak için mitingler tertip edilmesini istemiştir. Evet, ne için istemiş Mustafa Kemal mitingler düzenlenmesini? Vatanın bütünlüğünü korumak ve Samsun'da yakılan bağımsızlık ateşini bütün yurda yaymak. Dolayısıyla burada Mustafa Kemal'in amacı ne? Ülkeyi kurtarmak. Ülkeyi kurtarabilmek için de halkın desteğini almak. Yani milli bilincin uyanmasını sağlamak. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C seçeneği.
A seçeneğinde verilen yönetim biçimini değiştirmek, verilen bilgide yönetim biçiminin değiştirilmek istendiğinden değil, bağımsızlığın sağlanmak istendiğinden bahsediliyor. Saltanatın devamlılığını korumak, yukarıda saltanatın devamlılığı değil, ülkenin kurtarılması hedefleniyor. İtilaf devletlerinin tepkisini önlemek, eğer itilaf devletlerinin tepkisinden çekinselerdi, mitingler düzenlenmesini istemezlerdi. İstanbul hükümetinin Anadolu'daki etkinliğini arttırmak, yukarıda İstanbul hükümetini gaza getirmeye çalışmamış Mustafa Kemal, Türk halkını sokaklara dökmeye çalışmış. Bu nedenle E seçeneğine de ulaşılamıyor. Amasya Genelgesi'nin bu maddesi ile aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmak istendiği söylenebilir? Amasya Genelgesi'nde vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir maddesine yer verilmiştir. Evet, genelgede yer alan bu madde, vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir maddesi, milli mücadelenin gerekçesini oluşturur. Bu nedenle de sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Burada Mustafa Kemal'in kararlılığı değil, var olan bir durum belirtilmiş. Bu nedenle B seçeneğine ulaşılamaz. Eğer yukarıda deseydi ki milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır, o zaman yöntemine ulaşılabilirdi. Ancak burada yönteme değinilmemiş. Halifeliğin kaldırılması gerektiğine daha Amasya Genelgesi'ndeyiz, yolun başındayız. Önce genelgeler, kongreler, T B M M'nin açılması, yapılan savaşlar, kazanılan bir Lozan, ardından daha sonra nedir? Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılmasıdır. D seçeneğine de ulaşılamaz. Bazı grupların işgallere olan desteğine yukarıda herhangi bir gruptan da söz edilmemiştir. Belgeyi önemli komutanlara imzalatan ve onay alan Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Amasya Genelgesi Türk milleti tarafından tanınan ve değer verilen Rauf Bey, Refet Bey, Ali Fuat Bey, Mustafa Kemal Bey'in imzasının yanında genelgeyi telgraf ile onaylayan Kazım Karabekir ile birlikte beş imzalı bir belge haline gelmiştir. Evet, Mustafa Kemal tek başına imzalamamış Amasya Genelgesi'ni, en yakın silah arkadaşlarının da, Türk milleti tarafından tanınan, değer gören başka komutanların da isimlerin de onayını almış, imzasını almış. Neden? Çünkü mücadeleyi halka mal etmek istemiş. Tek başına yapıyor izleniminden kurtulmasını istemiş. Milli mücadelenin kalabalık bir kesim tarafından yürütüldüğünü belirtmek istemiş. Böylece güvenilir isimlerin de mücadeleye destek verdiğinin anlaşılmasıyla genelgenin halk üzerindeki etkisini arttırmayı ve milli mücadeleye katılımı da Daha da fazlalaştırmayı amaçlamış. Bu nedenle sorunun doğru cevabı C seçeneği. A seçeneğinde halifelik makamının desteğini almak diyor. Yukarıda e, halifeden bahsedilmemiş. B seçeneğinde Kuvayi Milliye Birliklerini oluşturmak diyor. Kuvayi Milliye Birlikleri Mondros Ateşkesi imzalandığı anda Türk halkı tarafından oluşturulmuştu zaten. D seçeneği Osmanlı Devleti'ni siyasi yalnızlıktan kurtarmak diyor. Yukarıda devlet adlarından bahsedilmemiş, Osmanlı Devleti ile işbirliği yapacak devletlere değinilmemiş. Dolayısıyla D seçeneğine de ulaşılamaz. Bölgesel faaliyet gösteren cemiyetleri birleştirmek Sivas Kongresi'nde yapılacak bu. Yukarıda buna dair bir bilgi de verilmemiş. Bu madde ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti monarşi ile yönetilen bir devlettir. Ancak Amasya Genelgesi'nde milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesine yer verilmiştir. Evet, milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Burada ulusal egemenlik vurgulanmıştır. Amasya Genelgesi'nin bu maddesi ihtilal bildirisi niteliğindedir. İleride yönetim şeklinin değişeceğinin sinyalleri verilmiştir. Neden açık açık söylenmemiştir? Çünkü padişah taraftarı, saltanat yanlısı Türk halkının desteği de alınmak istenmiş. Ancak bu maddeyle üstü kapalı da olsa ulusal egemenliğe vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla da bu sorunun doğru cevabı egemenlik anlayışının ve yönetim biçiminin değişeceğine işaret edilmiştir dediği için A seçeneğidir. B seçeneğinde direnişin tek merkezden yönetilmesi amaçlanmıştır diyor. Bu daha çok Sivas Kongresi'nde alınan kararlarla gerçekleştirilecek. Ulusal güçlerin birleştirilmesi gerektiğine vurgu yapılmıştır. Yine Sivas Kongresi'nde tüm yararlı cemiyetlerin birleştirilmesi bu seçenek ile ilişkilendirilebilir. Ulusal nitelikli kongrelerin yapılması hedeflenmiştir. E, Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi gerçekleştiriliyor ama bunun Amasya Genelgesi'nde alınan bu maddeyle ilişkisi bulunmamakta. Koşulsuz bağımsızlığın hedeflendiği ilan edilmiştir. Yukarıda bağımsızlığın Türk halkının kararı ile olacağı belirtilmiş. Dolayısıyla E seçeneğine de ulaşılamamakta.